Sevgili kardeşlerim, canlarım, ben Emine Sultan. Size yeni fal ile ilgili yeni bir kanal açtım. Beni takip eder, kabul ederseniz size çok güzel şeyler söyleyeceğime eminim. Ve senelerdir bu falı bakıyorum. Ama şimdi düşündüm, bu bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi buyurun falı inceleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay enteresan, böyle bir şey zaten ilk oldu. Şaşırdım. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şu filcanın ortasındaki yuvarlak dünya çıktı. Yani bunu kalemi alıp çizsem bu kadar düzgün olmazdı. İnanılacak gibi değil. Bu demek oluyor ki falımıza ay doğacak, dünya doğacak. Sizler çok mutlu olacaksınız. Şimdi Koç burcumuz ve yükseleni ile ilgili bakacağımız fallara şöyle paylaşıyorum. Şimdi hayatınızda kötü giden ilişki, sevgi, bunlar 15-20 gün içinde her şey çok güzel olacak. Bir soğan, bir sarımsak şeklinde duran sizin sıkıntılar, içerinizdeki duran sıkıntılar yavaş yavaş soyulup gidiyor. Her şeyde bir kere evliliğinizde bir mutluluk başlıyor. İlişkilerinizde kötülük, giden kötüler mutluluğa dönüyor. El ele verip koşacaksınız. Bir çocuğu olan Koç burcu çocuğundan çok güzel mutlu haberler alacak. Mutlu oluyor. Her konuda bir şeyde başarılı olacak çocuğunuz. Yani bu demek oluyor ki sizi çok mutlu günler bekliyor. Sıkıntıları çektiniz. Halen da çekiyor gibi görünüyorsunuz ama 15-20 gün sonra bu sıkıntıların hepsinden feraha kavuşacaksınız. Bir büyüğünüz, anneniz olabilir, bir büyük, ailede bir büyük size yardımcı oluyor. Maddi durumda güç veriyor. Güzel bir, yüksek bir binada bir ev alma gibi görüyorum. Sayın Koç burçlu yükseleni Olan burçlara baktığım falda net görüyorum ve mülk sahibi olacağınıza başı bağlı bir hanımefendi tarafından size ikram ediliyor. Bunu görüyorum ama bilmiyorum. Bu herkese olacak diye bir şey yok. Maddi durumun çok iyi olacağını görüyorum. Rüzgar eser, döner gibi bir hava atlatmış oldunuz. Yani böyle bir sıkıntıları attınız arkaya. Şu anda her şey çok güzel olacağından eminim. Güzel bir davete gidiyorsunuz. Yüksek topuklu ayakkabı ile muazzam bir davete gidiyorsunuz. Eğer bu bir bayse çok güzel bir hanım elinde, yani güzel bir eğlenceye gidiyorsunuz. Onu söylüyorum. Her şey hayatta mutluluk sizi bekliyor ve mutlu olacaksınız. Öyle sıkıntılı atlatan var ki aranızda. Ama şimdi her şey çok güzel olacak. O kadar güzel bir güvercin, başı beyaz bir şahısın elinde böyle size başınızın üzerinde size güzel güzel mutluluklar diliyor. Aşkta, maddi durumda çok mutlu olacağınız bu döneme girdiniz. Onu söylüyorum. Bu ay çok mutlu olacağınız tamamen tamamen bu filcanda olandan bahsediyorum. Bakınız şu güvercin ve size öyle başınıza mutluluk söylüyor ki siz bu mutluluktan coşuyorsunuz. Birileriyle pay etmek istiyorsunuz. Çok mutlu olacağınız dönem bekliyor. Tabii bu kişilere göre de değişiyor. Bir yerde bir arsa alımı görüyorum. Bir arsa miras mı gelecek, arsa mı olacak ama bir arsa bu Koç burcunda olan kişilere böyle bir imkanlarda görüyorum. Ve onumuzdaki 2 ay, bir ay, 2 ay içinde o kadar bir rahatlığa, feraha kavuşacaksınız ki çok mutlu oluyorsunuz. Uzun bir yolculuk seyahati çıkıyor size. Uçak seyahati görüyorum. Çok uzun bir yolculuk yapacaksınız. Ama hiç ummadığınız bir yerde şurada bir melek uçakla size geliyor. Size bir mutluluk getiriyor. Bu mutluluğu herkesle pay etmek istiyorsunuz. Ama ben bunu size söylüyorum canlarım, arkadaşlarım, şekerlerim. Siz çok mutlu olmaya layıksınız. Çok mutlu olacaksınız. Falımın da buradaki fincanın içindeki Şekillerden size paylaştım ve bu kadar şekil görüyorum. Bir kişi de sizin aleyhinize dedikodu edebilecek. Onun için duymayın, boş verin. Yani dedikodulere çok kulak asmayın. Hayatınızın hep güzel olmasını diliyorum ve mutlu olun. Çünkü mutluluk her zaman insana mutluluk getirir. Ama bu filcanın, bu tabağın ortasındaki böyle bir nokta ben hayatımda ilk gördüm. Bu kadar düzgün bir çizgi bilmiyorum ama inşallah falımız ve yılımız bize mutluluk getirir, güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, şuraya bakın. Zafer işareti görüyor musunuz? Bakın. Zafer işareti bakın ortada. Bakın şöyle yakına getiriyorum. Bakın. Ortada ailece bir bey, bir bayan, bir çocuk çok mutluluk yaşayacaksınız. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.